Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam amına koyayım.
Hayır bitmiş ya Jrokez, hadi gel hey herkes.
Dur amına koyayım.
7 dakika oradayım ya da 5 dakika bilmiyorum.
Ya Ayhan bir siktir git ya Ayhan.
Oğlum yürüyerek gidiyorum. Bak kamera açtım al yolları izle.
Ne, mesela neresi burası şu anda Switzerland'ın?
Burası Feraltor. Benim oturduğum şehir.
Fırat Tur kim ya?
Feraltor değil oğlum. Feraltor.
Biraz hızlan hızlan hızlan, hızlı yürü, hızlı yürü biraz.
Ferhat de. Oğlum daha yeni kahvaltı yaptım.
Abi tempolu yürüyüş.
Hızlı yürü
Tamam.
Patlıyorum.
birazcık şey, adımlarını büyük yap.
Yavaş yavaş hızlan.
Adımlar <laughs>
Oha, gökyüzü mavi mi orada?
Daha da hızlan abi. Koş koş.
Ayhan koşmasın, adam yeni kahvaltı yaptı.
Koş abi koş.
Adam yeni kahvaltı yaptı.
Lan adam yaşlı yaşlı.
Bayılacak şimdi ya.
Bayılacak kalacak.
Hani sen konuşursan yayın açana
Ağzımda bir de sigara var amına koyayım.
He?
benzeyeyim diyecek demiştin.
Mantıklı düşününce sana benzemek benim açımdan çok çok iyi bir şey olacak. O yüzden konuşmaya başladım.
Ayhan.
He?
Kaç dakika amına koyayım? Kaç metre var şu an?
Bak şu yolun sonunu görüyor musun?
Hayır.
İşte ben de görmüyorum daha. O yüzden cevap veremiyorum.
Tamam biz bekliyoruz, video izliyoruz şu an.
Tamam 5 dakika oradayım ya, az kaldı.
Oha lan. Oğlum çok böyle şey duruyor ya şehir. Temiz.
Nasıl?
Kimsenin bir sıkıntısı yok.
Nasıl duruyor?
Sen Türkiye'yi ne demek istedin?
Burada var mı?
Türkiye'yi ne demek istedin?
Para bol. Hani böyle kimsenin geçim derdi yok gibi duruyor yani. Baksana baba arabayı koymuş oraya, umurunda değil.
Harbi. Harbi.
Yok burada genel olarak her yer temiz şehirdir ya.
Ha değil mi? Ha Türkiye değil yani Ayhan, onu mu demek
Temizliğe bakıyorlar.
Oo,
istiyorsun?
Yok ben sokakları diyorum.
Oo.
Kimse
izlemem bir daha.
Yani sen Türkiye'nin
bir yere çöp atmıyor.
TR'de izlemem bir daha.
sokaklarına çöplük diyorsun yani.
Yok sen bir şimdi burada niye çöp atmıyorlar bir sorsana bana.
Neden çöp atmıyorlar amına koyayım?
Burada çöp atanın anasını sikiyorlar o yüzden. Yere
Nasıl yani?
Aa.
Bildiğin,
tükürsen bile 80 frank ceza ödüyorum ben.
Nasıl?
nasıl yani? Bildiğin sokak ortasında anası mı sikiyorlar?
<laughs> Oğlum yere tükürdüğün an 80 frank ceza ödüyorsun. Dayımı işerken yakaladılar 270 frank.
Nereden? Dayın niye sokağa işiyor amına koyayım ya?
Ya altına işeyecekti adam köşede bir yerde işedi polis yakaladı 270 frank ceza yazdı.
İşediği için mi?
Evet.
Türkiye'ye gelse 5 lira amına koyayım.
İsviçre'de cezalar çok yüksek olduğu için kanunlara uyuyor herkes.
Abicim siz neden ailecek sokağa işiyorsunuz?
Ben hiç işemedim.
Siktir Ayhan. Daha geçen işedin amına koyayım.
Yok ben Türkiye'de en son işedim. Sonra bir
Ha İsviçre'ye işemem, Türkiye'ye işerim diyorsun yani.
Ha Türkiye'de Oo. Daha da izlemeyiz.
ben köyde amına koyayım.
Daha da izlemeyiz.
Onda da
Ülke ayrımı yap.
Türkiye'ye işerim, İsviçre'de sokağa işemem diyorsun yani.
çarpıldım zaten.
Eyvallah Ayhan.
Türkiye köy mü dedi o? Bir saniye, Türkiye
Bak 3
Siktir git
Vay
köy dedi.
sene mi
be, köy mü dedin
Ayhan.
4 sene önce köyde
abi sen?
Siktir git
işedim
Türkiye'ye köy dedin.
Ayhan.
çarpıldım bir daha da dışarıda işemedim ondan sonra.
Siktir git Ayhan. Siktir git Ayhan. Siktir git Ayhan. Ayhan eyvallah eyvallah, biz anlayacağımızı anladık amına koyayım.
Herkesin rengi belli oldu.
Bak eve baksana amına koyayım bu ne?
Ev iyi, Türkiye'de kötü diyorsun yani.
Vay be.
Yok, Türkiye'de daha iyi diyorum.
He.
Ben de geçen yayın açtım abi.
Nerelere Gel Türkiye'de kal o zaman.
İşte burada da halletmem gereken şeyler var. Yoksa vatandaşlığım yanıyor burada.
Ne mesela halletmen gereken şeyler?
Kurulu düzen mi var?
Bu askerlik mevzusundan kalan bir şeyler daha var.
Ha, kaçak.
200 küsür gün bir şey yapmam lazım.
Baba bir kaçma da artık şu askere git artık ya. Ya abi yeter ya. Yeter, bütün İsviçre askerleri seni arıyor Ayhan ya.
Kaç dakika kaldı abi eve?
Eve gitmiyorum ki ben.
Nereye gidiyorsun amına koyayım?
Depoya depoya.
Depoya gidiyor depo.
Baba sen şu an adresi de verdin ha Ayhan.
Depoya gidiyorum.
Switzerland'da yaşadığını herkes
Oo,
Geliyoruz biz, bekle.
biliyor amına koyayım.
çok onlar da ya. Biz de hemen gidiyoruz.
Tamam, biliyorlar zaten. Şey de geliyor arada.
Kim?
Halil.
Halil Halorak mı?
Halorak var ya. He.
Sen şimdi Switzerland hangi semt amına koyayım bura?
Holder'ın tanımıyor ki.
Bura Zürih şehre 10 dakika işte Feraltor. Ama İsviçre küçücük bir yer amına koyayım. İstanbul'dan
Feraltor.
Aynen öyle.
Ha, güzel. Feraltor. E ne zaman bitiyor bu yol? Bak şimdi diyecek ki bu yolun sonunu görüyor mu diyecek bak.
Şimdi bak yok, orada kırmızı ışıktan sağa gideceğim. Hemen orada.
Tamam biz o zaman makaramasyona devam.
Az kaldı.
Ya da siktir et ya, seni izlemek daha iyi.
Tamam.
Nasıl gidiyor yol?
Yorucu gidiyor.
Sen makaramasyon
Nasıl yani?
Biraz hızlı yürüttün beni.
ne demek istedin?
Karnım ağrıyor amına koyayım.
Sen niye arabayla gitmedin Ayhan?
Araba, babam bir yere gitti arabayla. Diğer arabada annemde.
Kaç tane araba var ailenin, ayıptır sorması?
3 vardı, şimdi 2 var.
Niye birini sattınız mı?
Evet.
Tesla aldılar.
İşte ekonomik kriz.
Tesla mı?
Tesla. Masiv'de de var Tesla, biliyor musun?
Tesla'yı aldı ya babam.
Tesla'yı mı sattınız?
Yok, Tesla'yı aldı.
Tesla kaç? Model S mi?
Model X.
Model X ya, sen bilmezsin Jrokez.
Ya.
Model X hangisi lan Model X?
Masiv'de de var, biliyor musun Jrokez? Oo, sen de anlarsın.
Jeep gibi olan var ya.
Yukarı açılan, yukarı açılan kapı.
Yukarı açılan
Yukarı açılan.
Sağ olun.
kapıları.
6 koltuklu, 6-7 koltuklu.
Of, kaç model?
2000, 2020 mi?
22.
2021.
Sana satayım Jrokez.
Of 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 of. Ayhan lan kardeşine hiç böyle bir Model X hediyesi düşünmüyor mu lan ileride?
Türkiye'de süren var mı şu an Tesla? Yani orada
Masif sürüyor, Masif'de var Tesla.
Evet, bende var ya.
Ya sen bizi ne sanıyorsun ya?
İstanbul'da oluyor.
Sen bizi ne sanıyorsun ya Türkiye'de?
Yok, şeyden dolayı.
Yok neymiş efendim Türkiye'de Tesla süren var mı?
Şarj istasyonu.
Yok neymiş efendim
Oğlum araba vardır da şarj istasyonlarını diyorum amına koyayım.
Türkiye'de ben Rize'de köye
Yok abi, her yerde var.
Evde şarj ediyorum ya.
işedim, İsviçre'de işemem.
Evin otoparkında var abi.
Evde.
Mesela biz arabayla Türkiye'ye geleceğiz ama babam korkuyor. İstanbul'a kadar şarj edebiliyorsun. Rize'de var mı yok mu Allah bilir.
Bro sen Türkiye'ye kadar şarjla gel. Ondan sonra Türkiye'de yolda kalırsın amına koyayım. Ben sana onu söyleyeyim yani. Yok lan bu arada Ayhan baya her yerde var şarj istasyonları artık.
Harbiden var mı orada da?
Benim evimin altında var oğlum direkt.
Yok, Tesla'nın kendi istasyonu.
Babacım Allah Allah, o da elektrik yemiyor mu amına koyayım?
Şöyle yok, fark var. Tesla'nın kendi istasyonunda doldurduğunda yarım saatte fulluyorsun arabayı.
E tamam, bir saatte fulle.
Yok, diğerinde 4-5 saat sürüyor. 6 saat.
Ya bir siktir git, senin 4-5 saat sürüyor.
Yok o <laughs> hepsi öyle. Bir tek supercharge olan Tesla yarım saat.
Hayır.
Ama o pahalı oluyor işte.
Kaç para mesela Supercharge?
1 kilowatt 68 kuruş.
68 kuruş mu? Kaç? 1 kilowatt kaç kilometre gidiyor?
Bilmiyorum ki. Onu hesaplamadım. Araba kendisi 400 gidiyor.
Mesela yarım saatte fullüyorsun.
Fullleyince de 40 frank ödüyorsun işte fulllemeye.
Yarım saatte fullüyorsun.
400 kilometre 40 frank.
40 frank mı?
He,
40 frank. Burada daha ucuz oğlum.
ya olabilir. Ama biz kullanmıyoruz onu.
Burada daha ucuz.
Evde ne kadar ediyorsun?
Oğlum burada daha ucuz mantık olarak.
Evde 7-8 frank ödüyorsun ama 7-8 saat sürüyor. Şey 6-7 saat sürüyor olmaz.
Aynı mı?
Ha.
Yok, 7 frank ödüyorsun.
Kendine müzisyen 42. ayını kutlamış. Kemal'cim, Ayhan diyor ki Türkiye'de Rize'de köyüme işedim diyor. Ama İsviçre'de asla işemem diyor. Ceza yerim diyor. Ama Türkiye'de işedim diyor. Tesla Model X'im var diyor.
Gel işi mi burada kamerada?
Türkiye'de bırak Model X'i, Tesla'sı olan var mı diyor Türkiye'de. Bu ne, nargile kafeye geldiniz amına koyayım.
Yok lan, bu bizim küçük bir dükkan vardı burada.
Oo, müzik kanalı abi.
Kapalı 4-5 haftadır kapalı.
Hoş geldin müzik kanalı.
Aa, bunak geldi.
Aa,
Koçum benim.
Bunak geldi.
Koçum benim.
al işte, al al abimi çağırdım, al amına koyayım, al abimi çağırdım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi ben anlamadım. Tok 3 dakikada şarj oluyor Tok.
Tok 3 dakika, 3 dakika tok.
3 dakika, 3 dakikada oluyor.
Hadi.
Sen biliyor musun onu, biliyor musun?
3 dakika değildi.
Bilmezsin onu tabii.
Hadi buna da cevap ver.
3. He.
Hadi buna da cevap ver.
Türkiye'de Tesla sen Zorlu'ya git bakalım. Taksi olarak kullanıyoruz ben gülüm.
He he.
Burada ha.
Tabii.
Bir de şu masanı temizle amına koyayım.
Tabii.
Şu masanın haline bak. 55 milyon tane sigara içmiş bırakmış orada bak.
Oğlum masada bir dakika, masada dün 3 tane kuzen vardı. Sabah amına koyayım ortalığın anasını sikiyorlar zaten.
Öçko sen amına koyayım, o zaman söyle de çöplerini atsınlar amına koyayım giderken.
İşte onu kimse yapmıyor maalesef.
Ayrıca Ayhan, o yarım saatte şarj edilen şeyi eve bağlatabiliyorsun.
Efendim?
He.
Onu burada bağlatmıyorlar bize eve.
Bize bağlatamayabiliyorlar. Neden? Biz bağlayabiliyoruz. Neden?
Ulan gelişmiş ülkenin aynen öyle.
Burası özgür ülke, özgür.
Gelişmiş özgür ülkenin hali başka Jirox'um.
Kemal'im bu gençler de beğenmiyor ama eşken.
Şükredelim. İş. <laughs>
İki tane boomer konuşuyor ya.
İşken.
İki tane boomer.
Kaça bağlatıyorlar onu?
Vallahi burada kaç? 7000 euro mu? Öyle bir şey.
O da pahalıymış. Bizde normalini 3500 franga bağlıyorlar.
Tamam da bir kere bağlatıyorsun, sonsuza kadar senin oluyor oğlum.
Bizde ama bir de şey de var. Kaçak bağlatıyorlar bir de yan dairede.
<laughs> Bu çocuğun sen. Bir de elektrik direğine ip at, şey atıyorsun.
Yan dairede.
Tel atıyorsun.
Şöyle atıyorum bak, şöyle tutuyorum, şah diye direğe atıyorum, oradan çekiyorlar direkt tak.
Onu cyberlar yapıyor.
Kemal'im sende Tesla Model S var mı ya?
Kardeşim benim, ben Tesla Model S'e de bindim, X'e de bindim, Y'ye de bindim, Z'ye de bindim.
Ama hiçbiri bir TOGG'un yerini tutmadı değil mi?
Hiçbiri bir TOGG'un yeri, ona heyecanlıyım. Onun yeri ayrı. Ama sen hiç 4 numaralı Fatlı Şahin'e bindin mi? Onu bir söyle bakalım.
Dörtlü malafa kuş şahin derlerdi eskiden, hatırlıyor musun? Kuş şahin.
Aynen öyle.
Böyle makas atardı. Makasla böyle arabayı çarpınca anasının amını tersten yürürdü. Hatırlıyor musun o arabayı?
<laughs> %100 ölme garantili amına.
Böyle araba ortadan ikiye ayrılırdı amına koyayım, böyle şey gibi.
O misal, tam o misal.
Aynen öyle, aynen öyle.
Euro.